Kamu gelirlerinin çeşitleri bahsine vergi benzeri gelirlerle eş anlamlı olmak üzere parafiskal gelirlerle devam edelim. Vergi benzeri gelirlere örnek olarak sosyal güvenlik kuruluşlara ödenen aidatları, sosyal sigorta primi şeklindeki paraları, avukatların barolarına ödedikleri paraları, tüccar ve sanayicilerin de kendi mesleki teşekküllerine ödedikleri aidatları gösterebiliriz. Şimdi parafiskal gelirler, dikkat ettiğiniz gibi bir takım kamusal hizmet gören kuruluşlar tarafından tahsil ediliyor. Bunların ayırt edici özelliği zannedersem bu. Bu kamusal hizmet veren kuruluşlar kendi kendilerini finanse edebilmek için, kendi faaliyetlerini devam ettirebilmeleri için bu paraları tahsil ediyorlar. Kendi üyelerinden tahsil ediyorlar arkadaşlar ve onlara kendi üyelerine sundukları bir hizmetin karşılığı olaraktan tahsil ediyorlar. Barolar, emekli sandıkları, SSK, sosyal güvenlik kuruluşları gibi kurumlar bu bahsettiğimiz mesleki teşekküllerin başında geliyor. Bunlar kamu kurumu olabileceği gibi kamu kurumuna benzer nitelikteki kurumlar da olabilir. 1050 sayılı mülga 1050 sayılı kanuna göre devlet bütçesi içerisinde yer almıyordu. Sosyal güvenlik kuruluşlarının her birinin tahsilatları kendi bütçeleri içerisinde muhasebeleştiriliyordu arkadaşlar. 1050 sayılı kanun bu arada 5018 sayılı kanundan önce kamu mali yönetimi ile ilgili düzenlemeleri içerisinde bulunduran kanun idi arkadaşlar. Parafiskal gelirlere vergi benzeri denmesinin sebebi şu. Bu aidatlar, primler ödenmesi zorunlu olan bir takım mali yüklerdir arkadaşlar. Zorunluluk unsuru, vergi de biliyorsunuz zorunlu bir ödemedir. Vergi benzeri gelirleri parafiskal gelirlere yakın tutuyor, benzetiyor. Harçlara benzeyen yönü nedir? Harçlar adı üzerinde karşılıklı. Vergi benzeri gelirlerde de üyelere yönelik olaraktan bir karşılık, bir hizmet sunumu var tabii ki arkadaşlar. Harçlardaki tahsilat yapan kurumlar genellikle idari kurumlar. Vergi benzeri gelirlerdeki tahsilatı yapan kurumlar ise kamu kurumu olabileceği gibi ekonomik, sosyal kurumlar da olabilir. Ve bu Şimdiye kadar anlatmış olduğumuz gelirler arasında şöyle kabaca birkaç cümle kuralım. Vergi, harç, şerefiye, parafiskal gelirler hukuki cebir altında alınırlar. Şerefiyeler, resim ve harcamalara katılma payları yerel yönetim kuruluşları tarafından tahsil edilirler. Parafiskal gelirler ise kamu kurumu ya da kamu kurumu niteliğindeki benzeri mesleki kuruluşlar tarafından toplanırlar. Bu konuda çıkmış sorulara bakıyoruz şöyle arkadaşlar. İlki, kamu kuruluşu niteliğindeki ekonomik, sosyal ve mesleki kuruluşların üyelerine götürdükleri hizmetler karşılığı topladıkları kamu gelirine ne ad verilir şeklinde hakikaten güzel bir tanım yapmış soruyu yöneltenler. Şöyle soruda ne var? Ekonomik, sosyal ya da mesleki bir kuruluşun tahsilat yaptığına vurgu var. İkincisi, bu kuruluşların üyelerine götürdükleri hizmetler karşılığı bir para toplaması sorulmuş. Tabii ki bu vergi benzeri gelir, parafiskal gelir şeklinde cevaplandırılacak bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bir parafiskal gelirdir diye bir soru gelmiş. Barolara ödenen aidat olabilir bu seçenekler içerisinde. Sosyal güvenlik kurumlarına ödenen primler, kesintiler olabilir. Başka bir mesleki teşekkülle ödenmiş bir para olabilir. Aşağıdakilerden hangisi parafiskal gelirlerin özelliklerinden biri değildir diye bir soru gelmiş. Sosyal güvenlik kuruluşlarının üyelerinden topladıkları aidatlar aşağıdaki gelirlerden hangisine bir örnektir denilmiş. Aşağıdakilerden hangisi parafiskal kurumların özelliklerinden biridir denilmiş. Aşağıdakilerden hangisi vergi benzeri gelirlere bir örnek değildir? İşverenlerin çalıştırdıkları kişiler için ödedikleri sigorta primleri aşağıdaki kamu gelirlerinin hangisinin kapsamında yer alır? Şüphesiz parafiskal gelir.